Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizinle bomba gibi video ile birlikteyiz. Bugün birinci dönem değerlendirme soruları çözeceğiz. Şimdiye kadar öğrendiğimiz tüm konuları kısaca tekrar edip konuları iyice pekiştireceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. 3 deste gül kaç tane gül yapar? Bir destede 10 tane gül olur. Öyle değil mi? Peki 3 destede o zaman şöyle yapalım. Bir deste, 2 deste, bu da 10 yapar. 3 deste, bu da 10 yapar. Yani onar onar ritmik sayalım. Evet, 10, 20, 30. Demek ki 3 deste kaça eşitmiş? 3 destede 30 gül vardır. Onlar basamağı 2, birler basamağı 5 olan sayıyı bulunuz. Biz iki basamaklı sayıları yazarken şöyle yazmıyor muyduk? Şöyle iki tane çizgi çekelim. Şu basamağın ismi neydi? Birler. Peki bunun ismi neydi? Onlar. Onlar basamağı 2. Onlar basamağına 2 yazıyorum. Birler basamağı. Birler basamağı neresi? Şurası değil mi? Evet. O zaman buraya da ne yapıyorum? 5'i yazıyorum. Demek ki bizim sayımız kaçmış? 25. Ceyhan bir düzine kalem aldı. 4'ünü kaybetti. Kaç kalemi kalmıştır? Bakın demin ne yapmıştık? Demin desteği öğrenmiştik. Bir deste 10 tanedir. Burada da düzine. Peki yazalım. Bir düzine eşittir kaçtır? 12 tane. Yani bir düzine de 12 tane kalem bulunur. Peki ne yapmış Ceyhan? 4 tanesini kaybetmiş. Yani 12 kalemimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bunları kalem gibi düşünelim. Peki 4 tanesini kaybetmiş. Yani bunları kaybettiğini düşünün. Kaç tane kalır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani burada kaç tane kalem kaldı? 8 tane kalemi kaldı. Peki işlem olarak gösterelim. Ben ne yapacağım? 12'den 4'ü çıkaracağım.
2'den 4 çıkmaz. Ne yapıyorduk? Komşuya gidip bir onluk alıyorduk. Bir onluk alıp 2'ye eklersem burası ne oldu? 12 oldu. Ben 12'den 4'ü çıkarıyorum. 12'den geriye doğru sayalım. 11, 10, 9, 8. 8'i buraya yazdım. Peki buradaki 1 ne oldu? Artık burası 0 oldu. Neden? Onluk aldığım sayıyı 1 eksiltiyorum. 1'den 1 çıkarsa 0. Bu şekilde de bulabilirsin. 45 sayısının onlar basamağındaki rakamının basamak değeri kaçtır? Şimdi 45'i yazalım. Burası neydi? Birler. Peki bu basamağın adı neydi? Onlar basamağı. Onlar basamağında 4 var. Peki biz 4'ün basamak değerini nasıl buluruz? 5 hangi basamakta? Birler basamağında. Birler basamağında olduğuna göre 5 tane birlik. 5 tane birlik kaç yapar? 5 tane birlik 5 yapar. Şimdi geldik 4'e. 4 hangi basamakta? Onlar basamağında. Peki biz bunu nasıl bulacağız? 4 tane onluk. Ritmik sayalım. 10, 20, 30, 40. Yani 4 tane onluk kaç yapar? 40 yapar. 38 sayısının birler basamağındaki rakamının basamak değeri kaçtır? 38'i yazalım. 38 sayısında birler basamağında hangi rakam var? 8 var değil mi? 8. 8 birler basamağında, o zaman 8 tane birlik. 8 tane bir kaç yapar? Tabii ki 8. 38, 36, 34 nokta nokta noktalı yerlere hangi sayılar gelmelidir? 38, 36 olmuş. 36, 34 olmuş. Yani ikişer geriye doğru ritmik sayarak ilerlemiş. O zaman biz 34'ten 2 geriye sayarsak buraya ne gelir? 32 gelir. Bakın kontrolünü de yapalım. 32, 30. Gördüğünüz gibi ikişer geriye doğru ritmik saymış. Geriye doğru sayalım. 30, 29, 28. Demek ki buraya ne geliyormuş? 28. 28, 27, 26. 2 geriye geldiğimde 26 oluyormuş. 26'dan 2 geriye gelelim. 25. Buraya ne gelir? 24. 17, 21, 25, 29 örüntüsünü kaçar ritmik saymadı? Bakalım şimdi. 17'den 21'e doğru sayalım.
18, 19, 20, 21. Burada kaç tane çubuk var? 4 tane. Demek ki dörder dörder ritmik sayma. 22, 23, 24, 25. Çubukları sayarsak burada 4 çubuğumuz var. Bakın 22, 23, 24, 25. Demek ki bizim kuralımız neymiş? Şuraya yazalım. Dörder ritmik sayma. İleriye doğru mu, geriye doğru mu? Tabii ki ileriye doğru. Evet, dörder ritmik sayma ileriye doğru. Bunu da ekleyebiliriz. 2 onluktan 6 birlikten oluşan sayı kaçtır? Bakın şöyle yapalım. Biz birlikleri buraya yazmıyor muyduk? 6 birlik, 6 birlik varsa burası ne olacak? 6 olacak. Peki 2 onluk, biz onlar basamağındaki rakamı nasıl okuyorduk? 2 onluk, 3 onluk, 4 onluk, öyle değil mi? O zaman 2 onluktan oluşuyorsa demek ki onlar basamağında 2 olması gerekiyor. 2 onluk demek onlar basamağında 2 olacak. 6 birlikten oluşuyormuş. Yani basamak değerini bulurken demin öğrenmiştik. Ya da şöyle düşünebiliriz. 2 onluk, 2 onluk kaç eder? 20. Peki 6 birlik kaç eder? 6. Bunu toplarsam 26. Bakın 26 bulduk. Bu birinci yol. Şurası 1. Bu da ikinci yol olarak kullanabiliriz. Ali'nin 13 tane cevizi vardı. 6 ceviz daha alınca kaç cevizi olur? Peki 13 ceviz vardı. 6 ceviz daha aldı. O zaman Ali'nin ceviz sayısı artar mı? Evet. Peki o zaman hangi işlemi yapacağım? 13 ile 6'yı topluyorum. Büyük olan sayıyı aklımızda tutuyorduk. 6 aklımda. Üzerine 3 ekle. 7, 8, 9. 9'u yazdım. 1'in altında herhangi bir rakam olmadığı için 1'i de ne yapıyorum? Aşağıya indiriyorum. Demek ki Ali'nin 19 cevizi olmuş son durumda.
56 sayısında kaç onluk ve kaç birlik vardır? Evet, demin bunun benzerini yapmıştık. 56 sayısını yazalım. 56 sayısı kaç onluktan oluşur? 5 onluk ve 6 birlik. Demek ki 56 sayısında 5 tane onluk, 6 tane birlik vardır. İkinci sınıf matematik birinci dönem genel değerlendirme sorularını böylece bitirmiş olduk. Umarım anlaşılmıştır ve umarım faydalı olmuştur. Bu videoyu birkaç kez izlemenizi tavsiye ediyorum. Böylece konuları hem tekrar etmiş hem de pekiştirmiş olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.